Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Karşı, karşınızda üç tane Mattel'in e, lisans ürünlerinden e, Cars serisinin e, yıldızları. Burada Ramon, hep üçü de Cars bir filminden. Bu Ramon, Cars bir ateşli mor Ramon en sevdiği, sevdiğim değil. En, ikinci en sevdiğim. Ve e, kameraman Dashboardman yine Cars birden ve Cars birden yar, e, emektar yarışçılardan Chris Trotter yetmiş altı numara Finley Tube. Şimdi bunları açmaya başlayalım. Evet, e, Chris Trotter'dan başlayacağım. İyi arabalar ya. Allah. Oo, ilk açınca parlar ya, çok güzel. Şimdi hemen soralım. Çok güzel. Neyse, e, u, bu hızlı gidiyor ha. Neyse, en son üçünü birden süreriz. Şimdi Dashboardman e, kameraman. Açalım. Eski kameralar, kameramanlardan e, biri. Evet. Çok e, iyi. Şimdi bunları koyalım. Abi küçük duruyor ama. Şimdi son olarak Ramon'u açıyoruz. Üçü de birbirinden harika bu arada. Benim Ramon'um vardı da e, karşıdaki son sahnedeki elli bir. Yani Saludos Amigos Ramon vardı. Onun zaten videosunu kanalda bulabilirsiniz. Evet. Ramon. Efsane. Evet, mükemmel üçlü dediğim gibi. Şimdi e, bunları yarıştıracağız. Hadi bakayım, hadi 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 hadi. Bunu düşemiyor. Kim kazandı anlam anlayamıyoruz. Hepsi de aynı geliyor arkadaş ya. Ayrı tutayım. Chris Trotter bence ya. Kameraman çok yavaş. Kesinlikle Chris Chris Trotter kesinlikle. Win is win. Evet arkadaşlar, e, lak lak etmekten sonra başka bir videoda görüşmek üzere derek diyerek ve abone olup like atmayı unutmayın dedikten sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.